Herkese merhabalar. Ben Tutku. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıkta, e, fotoğrafta gördüğünüz gibi bir lahmacun değil bir döner mukbang çekeceğiz. Başlıkta yazacak tabii ki döner oldu ama e, neden kapak fotoğrafında lahmacun fotoğrafı var? Kardeşimle lahmacun sipariş ettik. O lahmacunu yiyecek, ben dönerini. Aslında ben de lahmacun yemek isterdim. İnanın ki çok isterdim ama lahmacun sevmiyorum. Sevmediğim için de bu mukbang benim için bir işkenceye dönüşmesin. Çünkü çiğ köfte mukbang'inde çiğ köfteyi aşırı severek yediğim için e, sevdiğim bir şey olsun istedim. Ben de kendime döner, e, dür-, dürüm döner sipariş ettim. E, dürüm döner yerken, ayranımı içerken, e, ayranımı da sallıyorum hemen. E, sizlerden Instagram üzerinden aldığım sorulara da cevap vermiş olacağım. E, beni Instagram, Twitter, Snapchat, e, her türlü e, sosyal medya kanalımdan takip etmeyi unutmayın. Aşağıya linklerini bırakmış olacağım. Devam eden çekilişlerim var bir Tutku hesabımda. Onlara da lütfen katılın. Bol bol katılın. Çok çok katılın. Onların linklerini de aşağıya bırakmış olacağım. O zaman lafı daha fazla uzatmadan bir an önce mukbang soru cevap videosunu çekelim ve aynı zamanda çok acıktım. Bir an önce yemek istiyorum. Ben sadece yesem. Hemen ilk soruma başlıyorum. Zehracığım demiş ki kuzum videoda kadraja yiyecekleri de alırsan eğer çok güzel olur. Seni dinliyorum. Hemen kadraja yiyecekleri de aldım. Bakınız değiştirdim zaten, e, zaten kadrajımı da. Umarım yiyeceklerin çıkması da hoşunuza gidiyordur. Gelelim bir diğer soruya. Buse sormuş. E, oje sürerken video çeker misin? Zaten öyle bir videom var. E, linkini aşağıya bırakırım. E, tırnak bakım rutinim işte. O, o videoda e, muhtemelen e, görürsün nasıl oje sürdüğümü. E, vlogger olmak için ne yapmak lazım? Vlogger olmak için ne yapmak lazım Buse'cim? Şöyle, ben bloggerlıkla başladım. Daha sonra bunun adı e, influencer'a döndü. Sonra YouTube'a video çektiğim için YouTuber, e, YouTuber, YouTuber, YouTuber demek istiyorum kendime ama e, henüz e, daha amatör olarak gördüğüm için kendimi, daha hala amatör olarak gördüğüm için YouTuber da diyemiyorum ama blogger olmak için ne yapmak lazım? Sürekli video çekmek, vlog çekmek, e, farklı içerik üretmek ve birinden esinlenmek okey ama şey, nasıl anlatsam, kendine bir şey oluşturman lazım. Mesela ben challenge serilerimi çok seviyorum ve challenge'larla başladım. Yani şurada makyaj, burada makyaj. Ee, değişik ortamlarda makyaj yaparak başladım. En sevdiğim serim de bu. Ee, kendine içerik e, üretebiliyorsan, ekipmanın varsa ve kendini birkaç konuda başarılı görüyorsan e, vlogger olmamak için hiçbir sebebin yok. Hemen bir YouTube kanalı ve bir Instagram hesabı açarak başlayabilirsin. Hmm, bu çok sert. Ben yirmiliğimi daha çektireli çok olmadı. Hala burada dikişler alındı, orası boş. Boşluk var. Ama çok güzel tadı.
Tekrar hayata gelme şansın olsaydı neleri farklı yapardın? Seni seviyorum. Şevval sormuş. Tekrar hayata gelme şansım olsaydı hiçbir şeyi farklı yapmazdım. E, hatalarımdan ders çıkarmayı seven bir insanım ki öyle olması gerektiğini de düşünüyorum. E, ne yapabilirdim? Ne yapabilirdim ekstra? Valla yine aynı okulda okumak isterdim. Yine aynı kötü veya iyi tecrübeleri yaşamak isterdim ki onlardan bir şey alayım. Helin sormuş. Sayısal mısın, sözel mi ya da eşit ağırlık mı? En azından lise yıllarında nasıldı? Ee, bölümüm iktisat olduğu için e, tabii ki de sayısal dersim ağırlıkta ama sözel dersim de çok fazla. E, şu an sayısal gibi diyebilirim ama ben lisede eşit ağırlık okudum ve eşit ağırlıktan iktisada girdim. E, sözel hiç istememiştim, dil hiç istememiştim. Ya sayısal ya eşit ağırlık seçecektim. Sayısalı seç diye hocalarım çok zorladı. Çünkü fizik, kimya, biyoloji çok iyiydi benim. Özellikle fizikle kimyam çok iyiydi. E, biyolojim de çok güzeldi ama hani doksan almıyordum da seksen alıyordum, yetmiş beş alıyordum biyolojiden de, o da güzeldi ama kimyam doksan sekiz doksan iki falandı. E, kulakları çınlasın diyeceğim ama hocanın adını hatırlamıyorum. Kadın bir hocamız vardı o zamanlar lisede. Aşırı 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 seviyordum kendisini. Sayısala geçmem için çok zorladı ama ben hukuk okuyacağım, hukuk okuyacağım, hukuk okuyacağım dediğim için eşit ağırlığa geçtim. Hukuk okuyamadım. E, İktisat okuyorum. Olsun. E, yine gerçekten seçme şansım olsa yine eşit ağırlığı seçerdim. Çünkü bölüm yelpazesi olarak çok geniş. Tabii ki ama sizin neye ilginiz olduğuna göre değişir. Yemin ediyorum kilo alıyorum. Ay saçımı içiyorum galiba. <laughs> Karşı cinste boy, dış görünüş senin için ne kadar önemli? Şimdi şöyle, ben zaten bir altmış boyunda bir kızım. Yani boyum uzun değil. E, haliyle karşı tarafta da aradığım kriter uzun boylu, e, olması değil. <laughs> Ama e, uzun boylu da olabilir, kısa boylu da olabilir, benim kadar da olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Özellikle boy olarak inanın ki hiçbir kriterim yok. Ama çok çok uzun olursa böyle deve cüce gibi durabiliriz. Sadece ben kendi adıma üzülürüm. Ama e, onun için bir sıkıntı oluşturmazsa benim için de oluşturmaz. Ben topuklu giymeyi seven bir insanım. Sadece daha fazla topuklu ayakkabı giymek mecburiyetinde kalırım. Ee, onun dışında dış görünüş şöyle önemli. Tabii ki ilk baktığında bir dış görünüşe de bakıyorsunuz. Şimdi bakmıyorum dersem yalan olur. Bunu hiçbir kız, hiçbir erkek inkar edemez. Ama ilk kriterim hiçbir zaman dış görünüş değil. Gerçekten beni sevmesi, sayması, bana değer vermesi, bana kendimi mutlu hissettirmesi ve ona en önemlisi ona verdiğim değeri ve sevgiyi görüp e, ona göre davranması. Efendim babacığım. Babacığım ben şimdi mukbang videosu çekiyorum vallahi. Berke de lahmacun yiyor. Tamam babacığım. Görüşürüz. Bay bay.
Pelin'cim sormuş. Sence kader diye bir şey var mı? Yoksa şansımızı biz mi yaratırız? Seni seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Bence tabii ki de kader diye bir şey var. Ee, hani alnımıza ne yazıldıysa ya da bizim kaderimize ne varsa onu yaşarız. Ama şöyle ki o kaderi yaşarken de önümüze seçenekler sunuluyor bazen. Her zaman değil. Bazen bazı şeyleri gerçekten seçemiyoruz. Ama çoğu zaman önümüze seçenekler sunuyor ve biz sunuluyor ve biz o seçeneklerden A'yı mı, B'yi mi, C'yi mi, D'yi mi seçtiğimize göre bir şekilde kendimiz şekillendiriyoruz zaten. Yazılan kaderimizi, e, bizim şekillendirdiğimizi, yani bizim zaten çizdiğimizi düşünüyorum. O yüzden, e, kader diye bir şey var ama, e, şansımızı da kendimiz yaratıyoruz biraz. Takipçilerin sana derdini veya yaşadıkları şeyi anlatıyorlar mı? Seni seviyorum ablacığım. Ben de seni çok seviyorum. Tabii ki anlatıyorlar. E, hatta D M'den dertleşiyoruz. Yorumdan o kadar değil de D M'den dertleşiyoruz. Hatta Snapchat zamanında, Snapchat ailem gerçekten yine şimdi beni, e, anlayacaklar ve çok iyi biliyorlar. E, Snapchat'te deli gibi aşk hayatı, aile hayatı bilmem ne o kadar deli deli konuşurduk ki ben S S'ler yayınlardım. İşte isimlerinizi karalayarak tabii ki. O S S'lere göre konuşurduk, kendi hayatlarımızdan örnek verirdik. Yani baya baya sohbet ederdik. Şimdi Snapchat zamanında bunu yüzde yüzümü vererek yapıyordum. Şimdi de yüzde elli elliye düştü. D M'den konuşmaya çalışıyoruz daha çok. İşte D M'den ilerlemeye çalışıyoruz. Bazen yine isminizi karalayarak, e, soru cevap yapıyorum ama Snapchat kadar samimi olmayabiliyor bazen. E, Snapchat daha bir samimi geliyordu, bilmiyorum. Nasıl zayıfladın? Hep zayıftın da şu an fizik on numara. Hep zayıf değildim. Bazen çok kilo aldığım zamanlar oluyor. Geçen yazın sekiz kilo verdim. sekiz kiloyu da gerçekten salata <laughs> yiyerek, salatayla beslenerek verdim ve hayatımdan ekmek tarzı şeyleri çıkarttığımdan verdim. Tatlıyı böyle haftada bir ödül olarak, haftada iki ödül olarak tabii ki yiyordum ama mesela bir tatlıyı iki kişi paylaşıyorduk falan filan. Ee, kahvemi yine orta içiyordum. Hiçbir zaman kahvemin, e, şekerinden kısmadım ya da çayıma tek şeker atmaya devam ettim. Yani ondan kısamadım. Ama, e, çoğunlukla salata ve işte tavuklu bir menü yiyorsam da makarnasını, pilavını asla yemeyerek o şekilde vermiştim. Ama tabii verdiğim bu yedi sekiz kilonun şu anda üç üç buçuk kilosunu da aldım. Yani, e, geçen yazki kadar zayıf değilim. Tek amacım şu anda bu yaz gelene kadar da o aldığım üç buçuk kiloyu, üç buçuk kiloyu verip yine geçen yazki gibi olmam. O yüzden şimdi bunları yiyerek nasıl vereceğim bilmiyorum ama, e, aldığım üç buçuk kiloyu bir an önce geri vermem lazım. yirmilik diş çekiminden sonra şişliğin kaç günde geçti? Ya inanın ben daha çok şişmesini bekliyordum. Bazı arkadaşlarımın çünkü böyle böyleydi, sarardı, yeşillendi, morardı. Hiç sararıp yeşillenip morarmadı. Çok az bir şişliğim oldu. Ben onu abarttım biraz. Çok şişti, çok şişti <laughs> falan dedim ama, e, gerçekten o kadar şişmemiş. E, kaç günde geçti? Bir hafta sürmedi. beş altı günde geçti.
E, ama şöyle sürekli bir şekilde e, ilk üç gün falan, üç dört gün buz kompresi yaptım ve asla buzu bırakmadım. Yani buzla falan uyudum. Yemin ediyorum size buzla falan uyudum. Buzu çok sık yaptım ve dişlerimi düzenli olarak fırçaladım. Yanlış bir algı var. Diş çektirdiğimizde dişlerimizi fırçalamayalım, öyle bir şey yok. Aksine günde üç dört kere, beş kere falan fırçaladım. Bu tarafı fırçalamayayım asla yok. O tarafı da fırçaladım. Sadece dikişli bölgeye gelmedim. Dikişli bölgenin önüne kadar fırçaladım ve günde çok düzenli üç dört kere e, gargara yaptım. Onun da çok faydasını gördüm. Eğer bunları yapmasaydım o buzu, o gargarayı, o fırçalamaları e, mikrop da kapabilirdim. Çünkü e, açık bir şey var. Ne kadar dikişte kapansa da e, mikrop kapmaya çok müsait. Çünkü ağzınıza yiyecekler giriyor. O yüzden yirmilik diş çekimi gerçekten çok önemli. E, benim beş altı günde geçti şişliği. Yani bir hafta diyelim biz ona. Cansu sormuş. Sevmediğim blogger. Bir ayran içeyim. E, sevmediğim blogger yok. Düşünüyorum, öyle çok kavga ettiğim, olay yaşadığım blogger da yok. Sadece hareketine ve yaptığına anlam veremediğim blogger bir iki tane olmuştu. Olmuştur yani üç buçuk senede bugüne kadar oldu da. Onun dışında gerçekten sevmediğim veya kavga ettiğim bir blogger arkadaşım yok. Yani ciddi manada söylüyorum. Olursa da çekinmeden anlatırım. Efendim anneciğim. Video çekiyorum, video. Cheesecake al, cheesecake al. Frambuazlı cheesecake al. Hadi bay bay. Yalnız anneme frambuazlı cheesecake. Sence erkeklerin kızlara dikkat ettiği üç özellik ne? Bence e, karşı cins adına konuşmak çok yanlış bence. Aslında bu, bu yanlış bir şey ama e, varsayım yapmaya çalışacağım. Bence erkeklerin kızlarda dikkat ettiği hmm, en önemli şeylerden bir tanesi eller. Bence, bence. Ben böyle düşünüyorum. E, bir eller, iki konuşma tarzı. Yani ben yine bence diyorum, ben böyle düşünüyorum. Konuşma tarzım. Üç de dış görünüş olarak. Yani tamamen genel olarak bütünüyle fizik olarak. Biri daha sormuş nasıl bu kadar zayıfladın, sırrın ne diye. Bu ikinci oldu. Arkadaşlar söylediğim gibi gerçekten e, aslında şu an zayıf değilim. Yani o üç buçuk kiloyu aldım. Ama evet doğru, bir anda sekiz kilo verdiğim için zayıfladım aslında. Ee, inanın ki sırrım yok. Sürekli salatayla beslenip, sürekli ızgara tavuk, ızgara et yiyip, pilavı, makarnayı, ekmeği hayatımdan çıkarıp Tuğba sormuş. Derslerime sosyal medyayı nasıl bir arada götürüyorsun canım benim? Aslında inanın ki çok zor oluyor. Özellikle sadece bloggerlık, yani Instagram'dan ilerlerken inanın daha kolaydı. Şimdi işin içine YouTube girince, video editi girince, video çekmeye zaman ayırmaya girince ve özellikle YouTube için davet edildiğiniz yerler olunca çok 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 daha zor oluyor. Ama Allah'tan benim, e, son bir senem gibi bir şey, e, kaldı. O yüzden yani evet, aslında en zor dönemdeyim. Hatta şu an tez yazmaya başladım. E, ama yapacak bir şey yok, bir şekilde gidiyor. E, asla sizi bırakmayacağım. Yani asla YouTube'u bırakmayı, Instagram'ı bırakmayı düşünmüyorum. Aksine nasıl daha fazla içerik üretebilirim, neleri daha fazla yapabilirim diye düşünüyorum. E, o yüzden, e, gidiyor, bir şekilde gidiyor. E, mükemmel bir öğrenci değilim, bölüm birincisi de değilim ama asla kötü bir öğrenci de değilim. E, bir şekilde gidiyor ve gitmek zorunda. Sormuş. Küçükken ileride böyle bir hayat mı yoksa farklı bir hayat mı hayal ediyordun? Küçükken inanın, e, hayal ettiğim tek şey, yani çoğunuz bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle, ben, e, dans okuluna gidiyordum. Bayağı uzun bir sürede dans okuluna gittim. Aslında ben eski bir dansçıyım. E, bunu da ilk defa mı söylüyorum acaba? Büyük ihtimalle ilk defa söylüyorum YouTube'da. E, tek hayalim danstı. İleride dans etmek, dansçı olmak, dans, dans, dans. Hala da çok seviyorum. Aynanın karşısına geçiyorum. Deli gibi müzikler açıyorum. R and B, hip hop danstı benim bölümüm. Dans ediyorum. Ee, yeri geliyor roman havası açıyorum. Roman havası bile oynuyorum. Yeri geliyor oryantal açıyorum. Oryantal oynuyorum. Dans benim hayatımın bambaşka bir stili. Tekrar dansa geri dönmeyi bile düşünüyorum. Ee, o zamanlar Tolga Han vardı. Ben ortaokulda başlamıştım dansa. Tolga Han Dans Akademi'ye, e, gidiyordum. Ee, Mehtap hocamız vardı. Şu anda soyadını hatırlamıyorum. Kıvırcık saçlı sarışın bir hocamız. Mükemmel bir şekilde bize, e, senelerce hip hop R and B dansı yaptırmıştı. İnanın dansla da ayrıca bir zayıflıyorsunuz. E, liseye kadar yaptım. E, lisenin iki senesine kadar galiba. İkinci senesi değil. Daha sonra bırakmak zorunda kaldım. İşte bu sınav dönemi geldi, lisesin falan filan diye. Ama, e, dans benim için çok başka bir şey. Yani kendimi dansçı olarak görüyordum. Böyle bir yerde hayal etmiyordum. Ama hep böyle, e, asla yerimde duramayan kıpır kıpır bir insan olduğum için ailemde, arkadaş çevremde, akrabalarım da, bir de benim tiyatro yeteneğim vardı. Hani böyle sürekli bir şeyleri taklit ederdim, birilerini taklit ederdim. Ya senden bir şey olacak derlerdi sürekli bana. Çünkü hiçbir zaman duramazdım yemeğe. Ya dans ya tiyatro. E, makyaj YouTuber'ı olduk. <laughs> Ama illa bir şey olacağım derdim, derlerdi. İsmini kim koydu? Yani bir hikayesi var mı? Şöyle, e, bunu da ilk defa açıklıyorum. Arkadaşlar ben doğana kadar, doğum anına kadar bana erkek denmiş. Herkes de erkek biliyor. Erkek bekliyor. Erkek bekleniyor. İsmim de Berke olarak düşünüyor. Yani kardeşimin, erkek kardeşimin adı düşünülüyor. E çünkü doktor erkek demiş. Hani annemin söylediğine göre tam göremiyorum ama erkek kızım bu yani, erkek demiş anneme.
Ee, erkek bekliyorlar doğum anına kadar ama annemin içinde bir yerlerde bir his. Kızım olacak. Kızım oluyor. Kızım olacak. Annem bunu hep söyler. Yani hep de söylemiş. Kızım olacak ama düşünsenize oğlunuz olacak diye bekliyorsunuz ve oğlum olacak diye hastaneye gidiyorsunuz. Sonra bir çıkıyor. Bir tutku. Bir tutku. <laughs> Şaka bir yana. Ee, o zamanlar bir program varmış. Mine'nin Tutkusu diye. Annem hep anlatıyor. Ee, bir oyuncu bir e, program yapıyor. Hamile, kızını hamile. Kızın adını da Tutku koyuyor. Hatta kızın Instagram'ına mı ne bak, bakmıştım, bulmuştum. Ee, aynı yani yaşıtız. Ee, onunla da galiba ay farkı var aramızda. Ee, Mine'nin Tutkusu diye. Annem de oradan görüyor. Kızım olsa adını Tutku koyacağım diyor. Ama ben hala erkek biliniyorum. Yani doğuma gidiliyor. Ben erkeğim. Bu arada annem on dört Aralık, ben on beş Aralık doğumluyum. Ee, bir gün önce annemin doğum gününü kutluyorlar. Ee, ertesi gün annem doğuma gidiyor. Yani ben geliyorum. Ee, doğumdan bir çıkılıyor. İşte kızın oldu. Kızın, kızınız oldu. Herkes şokta. Ama e, yani erkek beklenildiği için şokta. Tabii ki herkes sonra mutlu oluyor. Herkes seviniyor. Ve e, annemin kucağına veriliyorum. İşte anneme diyorlar ki işte anne işte Hicran kızın oldu. Annem kesinlikle ismi Tutku olacak diyor. Çünkü o programdan çok istemiş kız olursa adının Tutku olmasını. Yani ismimi annem koyuyor. Çok hoşsun, bunu nasıl başarıyorsun? Bunu soran kendini çok iyi biliyor. <laughs> Öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, bunu bir şekilde başarmıyorum. Ee, bu senin kendi düşüncen. Çok teşekkürler canım. Çok sağ ol. Öpüyorum seni. Ablacığım ben genel olarak e, hocalarımla iyi anlaşamıyorum. Senin hiç okul hayatında kötü anlaştığın bir hocan var mı? E, var mıydı? Yani şöyle bir cevap vereyim. Ben genel olarak bütün hocalarımla iyi anlaşırdım. Herkese çok iyi anlaşıyordum. E, lisede sadece bir olay vardı. İçimde ukde kalmıştı o olay. E, gözleri görmeyen e, bir hocamız vardı. Biz hep ona destek oluyorduk. Hep yardımcı oluyorduk. E, o hocayla sadece yaşadığım bir olay vardı. E, onu hiçbir şekilde unutamıyorum. E, derse şöyle derse bir hoca girdikten saniye sonra kapından arkasından giriyorum. Ama hoca derse girmeden kapıda yoklama alıyor. E, o zamanlarda beni sevmeyen bir kız var sınıfta. E, o da kapıda aldığı için yoklamayı ve ben de koridorun biraz ilerisinde olduğum için beni yok yazıyor. Ama hoca giriyor, hocanın arkasına hemen giriyorum sınıfa. Ben aslında sınıfta varım. Yani o ders ben varım. Herkes de şahidim yani sınıfta. Hoca görmüyor ama o kız da bana kötülük olsun diye onu yapıyor ama herkes şahit sınıfta olduğuma. E, lise son sınıfı zaten test çözüyoruz derste, bir şey yapmıyoruz. Da derste testimi çözdüm falan, sonra bir baktım ben yok yazılmışım. Ben şoka girdim, dedim hani ben sınıftaydım. Yoklamayı alan kıza dedim ki hani benim ismimin üstüne şöyle bir çizgi at dedim. O dedi ki işte ben atamam, git hocayla konuş falan dedi. Hani o atabilir çünkü hoca yetkiyi ona verdi. Ben de sınıfta olduğum için ki herkes de beni gördüğü için ismimin üstüne şöyle bir çizik attım. Sonra ne yapsa beğenirsiniz.
Hoca yoklama defterini aldırtıyor. İşte benim yasal e, bir hata yaptığımı, yasal bir suç işlediğimi falan söylüyor. Beni evrakta sahtecilikten e, bilmem ne yapacağını falan söylüyor. Babamı arıyor ve babamı okula çağırıyor. O zaman da Allah'tan tam çıkışa denk geliyor. Babam beni almaya geliyor. Diyor ki hocan aradı, evrakta sahtecilik falan yapmışsın. Ben ne? Falan böyle kaldım. Baba dedim hani ben sınıftaydım. Olmasam da olmadım derim. Bir, bir saat yok yazılacağım. Ne var bunda? Yani yazılabilirim. Ama sınıftaydım. Allah'tan sınıftan birkaç arkadaşım vardı. Geldi dediler ki hemen babama. Yani abi bu hoca, yani hocanın garip bir hocaydı işte. Her neyse hocaya yüz vermediğim için bunlar oluyor. Ee, her neyse işte. Ondan sonra ee, diyor Tutku sınıftaydı yani hani o kız bile bile bunu yapıyor. Hoca zaten bile bile bunu yapıyor. Hani kız ne derse onu yapıyor. Çok saçma bir olaydı. Babam da hocayla konuştu. Böyle gülüp çıktı yani. Bu dedi adam herhalde kafayı yemiş kızım dedi. Boş ver sen dedi. Ona he he de geç dedi. Ben de he he deyip geçmiştim hocaya. Ama sonradan hocanın haberini aldım ki hoca tam da o malum şeylerden okuldan atılmış ve öğretmenlik hayatı bitmiş. Neden olduğunu e, günah almaya da bağlamayın. Öyle kötü şeyler yaparsan öyle şey olur. Çünkü ben gerçekten hocalarıma çok saygılı bir insanım. Çok da saygılıydım. Hatta bir keresinde lisede matematik dersinde matematik hocamı o kadar seviyorum ki, o kadar seviyordum ki İsmet hocam izliyor mudur bilmiyorum. Buradan ona saygılar ve selamlar göndereyim. Ee, çok kopya çekiliyor diye sınıfta bütün kağıtları, sınav kağıtlarını fırlatıp sınıftan gitmişti. Ve ben kimse böyle, sınavdan sonra böyle var. Kimse dokunmuyor kağıtlara. Hoca sınıftan çıkalı üç saniye olmuş. Bütün kağıtları toplayıp İsmet Hoca'ya hemen götürüp hocam kimse kağıtlara dokunmadı, hiçbir şey yapmadı diye. Hani böyle hocanın da öğretmen odasına girmeden hemen sınav kağıtlarını hocaya vermiştim. Çünkü ben matematikten çok iyi alıyorum. Böyle doksan seksen falan alıyorum. Hoca da dedi ki eğer şu saniye içinde bu kağıtları sen getirmemiş olsaydın bu sınavın hepsini iptal edecektim. Yeniden yapacaktım. Ama sen getirdiğin için de de bu sınavı asla iptal etmeyeceğim. Ve benim hiçbir hocamdan da asla kötü bir şey duymadım bugüne kadar. Ne ben ne ailem. Ee, şimdilik bu kadar olsun ki diğer videodaki sorulara da e, yer kalsın. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bu hunharca yedim ve hunharca içtim. Ee, böyle mukbang videoları gelsin ister misiniz? Devam etsin ister misiniz? Aşağı yorum olarak önerilerinizi bekliyorum. Aynı zamanda challenge videolarıma da devam ediyorum. Nerede makyaj yapayım isterseniz özellikle onun önerilerini aşağıya da bekliyor olacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram hesaplarımın linklerini aşağıya bıraktım. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Beni oralardan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Çekilişime katılmayı da unutmayın. Bay bay.